Öğretmen öğrencilere ya da birçok kişi aslında burada kabahat bulunabilir ama burada bence en başta buradaki güvenlikte duranlar ya da öğretmenler ayda bir sınıflarda, iki haftada bir sınıflarda arama yapabilir. Bu öğrencilerin hangisinin kabahatli olduğunu birçok öğretmen, geçen hafta mesela toplantı vardı, toplantıda da söylendi.
Evet, bence de.
Ama hani benim çocuğum 5'e gidiyor.
Ne söylendi toplantıda?
Aynı sınıftalar, evet.
Ama hani diğer sınıflarda olan rahatsızlıkları da belirtiyorlar. Çünkü evet yaramaz olan çocuklar var, bunlara örnek gösterilerek hani bu şeyler de konuşulabiliyor ama onların daha çok idarenin, öğretmenlerin bilgisinde olduğu biliniyor.
Efendim peki olay nasıl oluyor? Yani sizin duyduğunuz kadarıyla.
Olayın diyor ki ben buna bir şey yaparsam maazallah ben dışarı çıktığımda önümü keser, bana da bir bıçak sokar.
Evet.
Hani bunun aslında
Korku var.
Öğretmenler de korkuyorlar yani.
Korku var. Evet, korku var.
korkuyorlar. Korkmakta da haklılar çünkü. Bugün bunu yapan yarın ne yapar onu hangimiz kestirebiliriz? Hiçbirimiz kestiremeyiz. Aslında burada yani belki burada belediyelere, devlete birçok yere görev düşüyor. Her okulda o zaman sivil polis de olmalı, güvenlik de olmalı, belediyenin, devletin verdiği.
Bence de.
Artı polis de beklemeli. Yani burada şu etrafta nelerin döndüğünü kimse bilmiyor. Hani motosikletli gençler geliyor, o oluyor, bu oluyor. Buradakilerin hiç kimse ne olduğunu bilmiyor.
Ama bir de şu var yani mesela güvenliklere bile
Çevrede neyin döndüğü bilinmiyor.
Daha önceden de böyle bir şey yaşandı mı bu okulda?
saldırıyorlar.
Ben bu dönem başladım bu okula.
Duydunuz mu?
Daha önce ben burada oturmuyordum. Başka yerden taşındım. Dün de bu olayın yüzünden çocuğumu bu okuldan 6. sınıfta özel bir okula verdim. Hatta burada ya 6.
Aldınız yani. Aldınız.
sınıfta özel bir okula başlayacak. Özel okul ara dönem olduğu için almıyor. Yani sınavlar başladığı için almıyor. Çocuğumu da aldım. Hani yapabilecek bir şeyim yok çünkü güvenemiyorsun. Ya ben şu kapıdan girdikten sonra çocuğumun başına ne geleceğini bilemiyorum. Bıçaklayan arkadaşın annesine öğretmenler söylemiş duyduğumuza göre.
Evet.
Siz benim çocuğuma karışamazsınız demiş.
Evet, aynen öyle söyledi.
Hani
Evet, abisi.
Nasıl oldu olay?
Hocam ben bir dersteydim.
Abi
Dediler bıçaklama.
Ben biliyorum abi.
Dediler hastanede. Sonra babamı aradım.
Lan sus.
Babam hocanın yanına gitti.
Bunun abisi.
Hoca bak bu da artık hastaneye gitti orada.
Şimdi nasıl peki?
Şimdi iyi hocam. Şimdi iyi.
Gördün mü evde?
Evde durumu iyi.
Evde. Şimdi durumu iyi.
Peki neden bıçaklamış?
Herhalde çocuk abim topa vermemiş. Onu bıçaklamış.
Top istemiş, topu vermeyin.
Abim kaçacak. Abim kaçmasaydı daha vuracakmış.
Kaçmasa bir daha mı bıçaklayacakmış?
Hı hı.
Daha önceden hiç kavga etmişler miydi?
Hayır.
Yok. Onu tanımıyorum.
Peki hiç daha önce böyle bir olay yaşandı mı okulda?
Hayır.
Yok.
Hayır.
Yok.
Şimdi abi şey.
Özgür! Gitme bir yere, bekle.
Bu okul çıkacak mı? Yeah!
Yücel Sarsılmaz.
Nasıl oldu olay?
Vallahi ben aşağı bahçede top oynuyordum, basketbol oynuyordum.
Aha.
Top yüzünden kavga etmişler.
Aha.
Arkadaşlardan topu istemiş, biz arkadaşlar da vermemiş. Anıl denen çocuk da
Uçak yerine yavaş.
İsmi ne? Bıçaklayan çocuğun ismi ne?
Yücel.
Yücel Sarsılmaz.
Bıçaklayanın?
Anıl.
Anıl.
Aydeniz.
Anıl?
Aydeniz.
Aydeniz.
Aydeniz. Ha, top yüzünden kavga çıktı.
Aha, aynen abi.
Ondan sonra siz...
Sonra kavga çıktı abi. Sonra işte Anıl yediremedi.
Pardon.
Sonra bıçağı çıkartıp Yücel sarsılması sapladı.
Sapladı. Dayı bıçağını mı dayı?